Vedat Işıkhan'ın komisyondaki yaptığı açıklamaya. Vedat Işıkhan şöyle bir şey söylüyor. Dün ne demiştik? Demişti ki işte yılbaşında sosyal güvenlik sistemimizin aktüeryel dengesini de gözeterek bütçemiz doğrultusunda emekli maaşlarının iyileştirilmesine yönelik çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu iyileştirilmekten kastı Vedat Işıkhan aslında bir kapı açtı orada. Bu kapı, ben diyorum ya bakın size, bu kafa karışık yani. Onlar da tam bir emin değiller. Şeye bakacaklar, ortama bakacaklar. Emeklilerin işte kamuoyunun tepkisine bakacaklar. Ona göre hareket edecekler. Ama bu hareket etmek de böyle topyekün bir çözüm olmayacak. Yani ne olacak? İşte refah payı eklentisi vesaire. Ha diyor ki şunu söylüyor. Aslında oradaki pay şu. Yani biz bir bakacağız. Burada işte ekonomi yönetimini ikna edersek, bu aktüeryel denge meselesinden biraz da pay açabilirsek emeklilere biraz daha iyileştirme yapacağız yılbaşında. Söylediği nokta bu. Ya da birinci seçenek bu, iyi diyebileceğimiz senaryo. Diğer senaryoysa enflasyon farkını iyileştirme olarak görüyor. Enflasyon farkını iyileştirme olarak görüyor. Herhalde görmüyordur yani. Herhalde bu iyileştirmeden kastı farklı bir enflasyon üzerinde bir çalışmadır. Bugünün konusuysa şu. Şöyle bir ifade kullanıyor. Bakın 12.500 lira alanlar iyi dinlesin. En düşük emekli uygulaması prim ödeme günü prim miktarına bağlı olarak daha düşük seviyeden aylık alan emeklilerimizin aylıklarını yükseltilmesini sağlamaktadır. Diyor ki yani aslında 12.500 lira alanlar normalde primleri bunların düşük, günleri falan daha düşük. Aslında onların maaşları 7.000 lira, 8.000 lira. Biz de burada bir taban aylık diye bir şey getirdik. Emekli maaşlarında bir iyilik yaptık. Ne yaptık peki günün sonunda? Aslında 7.000, 8.000, 9.000 alacakken biz 12.500 lira veriyoruz. Temel hedef de bu. Onların primleri düşük olduğu için bu taban aylık meselesi de bundan kaynaklı diyor. Ve burada esas tepki çeken benim açımdan yani benim tepkimi çeken mesele diyor ki 12.500 lira alanlarla ilgili ve emeklilerimizin çok azı bu seviyeden aylık almaktadır. 12.500 lira alanların çok azı, yani emekliler arasında 12.500 lira alanlar çok azmış. Yani 12.500 lira alanlar bu alanların sayısı da az. Şimdi burada bir duralım. Burada bir bazı soruları soralım. Bu 10.000 lira 12.500 liraya çıkartıldığında AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler resmi rakamları açıklamıştı. Ve demişti ki 10.000 lira olan asgari ödeme tutarı 12.500 liraya yükseltiliyor dedi en düşük emekli maaşında. Bu düzenlemeyle 3 milyon 707 bin kişi yararlanacak. Şimdi 3 milyon 707 bin kişi <clears throat> az mı? Çok az mı?
Şimdi bakan bunu nasıl bu şekilde değerlendiriyor? Bu bakın çok tehlikeli bir cümle. Yeni dönemin, yeni 12.500 lira alanlarla ilgili sürecin anahtar cümlesi bu mu? Yani siz işte 12.500 lira diye emekli maaşında çıkıyorsunuz, tepki gösteriyorsunuz. Hani genel kamuoyundan bahsediyorum. Ama bakın aslında o kadar çok değil yani 12.500 lira alanlar. Bu sadece hani bir söylem. Ortalama emekli maaşı da 15.000 lira. Biz de işte enflasyon farkıyla bu 16 olacak, 17 olacak. İşte böyle zannettiğiniz gibi aslında 12.500 lira değil mi demeye çalışıyor. Ama 16 milyon emekli diye ifade edilen aslında tam emekli maaşı alan 12.500 lira alanlarla dahil dul ve yetimleri çıkardığınızda 11-12 milyon civarında bir emekli var. Bu emeklilerin arasında yine 12.500 lira alanlar 3 milyon 707 bin civarında, buna çok azı bundan faydalanıyor diyerek bakanın böyle ilginç bir çıkışı oldu. Bu kelimelerin altında, bu cümlelerin altında dikkatli şeyler aramak lazım, dikkatli bakmak lazım. Ama 12.500 lira alanlarla ilgili en azından ben kendi tespitlerimi ifade edeyim. Resmi rakamlar olarak 3 milyon 700 bin falan diyorlar da bence 12.500 lirayla 15.000'in totaline bakmış olsalar, bunun arasındaki sürece falan bakmış olsalar emeklilerin herhalde %70'i bu rakamlardan oluşacaktır. Hani aslında az kişiler, siz de düşük emekli maaşı algısı yaratıyorsunuz diyerek işin içinden çıkmamak gerekiyor. Şimdi birazdan 12.500 lirayla alakalı şuna geleceğiz. Bu Deniz Zeyrek'in kendisine gelen bilgiyi aktaracağız hem emeklilerle ilgili. Veli Ağbaba bir tepki gösterdi. O sırada salonda Vedat Işıkhan da vardı. Sözlerini unuttular. Bütçede emekliler yok diye konuştu.
2018'den beri özellikle ekonomi sorumlusu benim, ekonomist benim diyor. Aslında en büyük ekonomist kim biliyor musunuz? En büyük ekonomist Türkiye'de 12.500 TL ile geçimini sağlayan emekli. En büyük ekonomist 17.000 lira geçimini sağlayan asgari ücretli. Çünkü hakikaten dünyada hiç eşi örneği yoktur ki 12.500 lira maaşla bir evi geçindirsin, evinin kirasını versin, karnını doyursun. En büyük ekonomist onlar. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Seçim öncesi sözler vermiştiniz. Bunları hatırlatmak isterim. Çünkü seçimden önce taahhütte bulundunuz. İnsanlar size ona göre oy verdi. Ne dediniz? Emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz dediniz. Keşke demeseydiniz. Maşallah dediniz, çocuk 40 gün yaşıyor. Emeklinin yaşayacağı vallahi ömür kalmadı. Bağkurlara esnaf prim gün sayısını 9000'den 7200'e indireceğiniz diye 6 Mayıs'ta müjde verdiniz, unuttunuz. Stajyer ve çıraklığı sayılmayanların mağduriyetini gidereceğiz dediniz, olmadı. Taşeronu söyledim. Tüm memurlara 3600 ek gösterge vereceğiz dediniz. Geçtiniz, unuttunuz. Memur emeklerine seyyanen zam vereceğiz dediniz. O da yok. İşsizlik maaş şartları genişletecek dediniz. O da yok. Seçimden 1,5 yıl geçti değerli arkadaşlar. Verdiğiniz hiçbir sözü tutmadınız.
Şimdi tabii burada bu sözlerle alakalı gerçekten durum bu. Stajla ilgili değil ama çıraklıkla alakalı, işte Bağkur'un 9000'den 7200'e düşürülmesiyle ilgili böyle açık açık beyanları oldu iktidarın. Bu Bağkur meselesiyle alakalı bir cümle edeyim, sonra buradan bir yere geleceğim. Bu Bağkur'u seçime bekletiyorlar. Yani bizim en azından gözlemimiz, takibimiz bu doğrultuda seçime bir paket halinde getirmeye çalışıyorlar. Sözde işte bu geçtiğimiz seçimlerden sonra hemen gelecekti. Oradaki duruma göre yapacaklar, karşımıza çıkaracaklar. Şimdi kıymetli izleyenler, biliyorsunuz bu yıl emekliler yılı. Bir